Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte salçalı makarna yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle uzun makarnaları ben önceden doğradım. Salça var arkadaşlar. Bir de tuz aldım. Tenceremiz de burada. İçine yağ döktüm. Evet arkadaşlar, şimdi ee, yağımızı döktük. Sonra makarnamızı dökeceğiz. Şimdi makarnamızı dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi döküyoruz. Makarnalarımızı dökelim. Allah. Biraz yere gitti. Evet arkadaşlar, e, makarnayı döktüm. Şimdi makarna biraz pişsin. Hemen geliyor. Evet. Salçayı döküyoruz. Döktüm. Şimdi tuzu dökelim. Evet, tuzumuzu da döküyoruz. Döktük. Şimdi suyumuzu döküyoruz. on dakika e, pişmesi gerekli arkadaşlar. on on beş dakika. Şimdi pişsin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ağzını kapatıp on beş dakika pişirdim. Suyunun iyice çekilmesi gerekli. Bazen açıp karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ee, açıp karıştırıyorsunuz bazen. Sonunda suyu iyice çekildiyse tamamdır demektir. Şimdi ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, salçalı makarnamız hazır. Sonunda ee, ben üstüne biraz daha salça sürdüm. İsterseniz siz de sürebilirsiniz, isterseniz sürmeyebilirsiniz. Yani ben biraz yedim. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence denemelisiniz. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler. Bay bay.